Evet arkadaşlar. Bugün bahçede de civcivlerimize şöyle civcivlerim var benim. Şimdi civcivlerim büyümeye başladı. Artık sandığın içinde bakmak istemiyorum. Çünkü hayvanlar doğaya karışırsa, otlara karışırsa bünyeleri de güçleniyor. Nasıl insanoğlu toprakta oynadığı zaman çocuklarımız daha az hastalanıyorsa bu hayvanlarda da aynı şey mevcut. Gezen tavuk arkadaşlar. Yani bu arada Brahmalar Allah Allah nasıl dik duruyorlar. Hepsi horoz mudur nedir bunların ya? Allah sonumuzu hayretsin. Herhalde bütün hepsi horoz çıkacak. Neyse velhasılı kelam ben bu hayvanlara küçük bir yer yapacağım. Şimdi bu kümese büyük hayvanlarımızı koyuyoruz. Şuraya küçük hayvanlarımı koymak için, en azından gündüzleri burada koymak için. Akşam kutuya alırım ben onları ya da sandığa. İçeride sandık var konteynerin içinde. Şöyle başladık. Ee, biraz derme çatma olacak ama iş görecek diye düşünüyorum. Arka tarafı komple kapatacağım. Biraz tuğlam vardı baca. Onları dizdim. Ee, o bacanın üstüne de artık bilmiyorum. Biraz parke taşı dizerim olmazsa. Şöyle parça parça çekeceğim. Tripodum yok. Beni çekecek biri de yok. O yüzden parça parça çekip ekleyeceğim. Bir sonraki videoya hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz yaptık. Tabi harçla yapmayacağım ben bunu. Böyle bir basit usul yapacağım. Şu iki duvarı yaptık. Ee, civcivlerin kümesinin sırtını bizim normal büyük kümese dayayacağım. Önüne de açık alan yapacağım. Tel çevireceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani rüzgar burada çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Şöyle bakarsanız ağaçlar bakın sallanıyor. Bayağı bir rüzgar var. Hani sesini ne kadar alabiliyorsunuz bilemiyorum. Ee, şöyle rüzgarını kesmek maksadıyla şey yaptık. Tahta koyduk. Tahta çaktık şu kenarlara. Elimizdeki malzemeleri de kullanacağım. Hem bahçeyi temizlemiş olacağız. Hem de hayvanlarımıza şöyle bir takılacakları yer yapmış olacağız. Çünkü artık yazı kapalı alanda içeride çok sıcak oluyor. İç dışarı alalım, hayvanlar rahatlasın. Evet, şimdi düşünüyorum nasıl yaparsam çok daha güzel olur diye ama biraz malzeme problemim, sıkıntım var. Bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkarmaya çalışacağız. Evet. Arkadaşlar şu çatı işini halletmeye çalıştık biraz. Ha, burası biraz yüksek olmuş ama olsun ya. Sonuç olarak güzel oldu. Şöyle. Şöyle güzel bir şekilde yaptık. Yanları kapatacağız. Şöyle. Bu taraf hayvanların rüzgardan korunacağı bölge olacak. Ben oraya bir tahta bölme de yapacağım. Oraya girdiler mi üşümesinler diye. Rüzgardan falan korunsunlar diye şöyle. Gayet güzel oldu. Kümesimizin yanında ufak hava almalık şöyle gündüz takılmalık kümes. Kapalı kullanacaklar burayı. Tel çekeceğiz. Güzel olacak ya. Gayet şirin güzel bir şey olacak.
Arkadaşlar e, küçük kümesin iç kısmını yaptık. Yani tabiri caizse burası yazlık gibi bir şey oldu. İç kısmını hallettik. Hayvanların şöyle rüzgardan korunabileceği bir yer yaptık hayvanlara. Güzel oldu. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Tabi acemi iş oldu. Ama yine yağmurdan da koruyacak şekilde yaptık. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Kümesi bitirdim sayılır. Böyle bir iki ufak bir şey kaldı. Civcivleri koydum içine, brahmaları. Bunlar büyük. Küçükleri eziyorlardı. O yüzden bunlar burada kalsınlar. Yerleri gayet güzel oldu. Artık havalar sıcak. Burada üşümezler bunlar ya. Şu içeri girerler. Ben onlara bir de oraya kapı yaparım. Akşamları orada zayi zayiat vermemek için. Çünkü ne olur ne olmaz. Sansar falan gelir Allah korusun. Ama yeri gayet güzel oldu ya. Kısa günün kârı. üç dört saat uğraştım. Gayet güzel bir şey oldu yani. Evet arkadaşlar şöyle. Burası benim civciv büyütme yerim olsun. Evet. Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Abone olun. Vallahi çok böyle yapmak istediğim şeyler var ama hastanede hemşireyim biliyorsunuz. Pek vaktim olmuyor. Anca nöbetlerimi tutuyorum, anca dinleniyorum, kendime geliyorum. Tavuklarla da bayağı ilgileniyoruz gerçekten. Evet arkadaşlar. Çocuklar yerlerine alışıyor. Yemliklerini, suluklarını koydum içeri. İyi. Su içiyorlar, yem yiyorlar. Güzel güzel büyüsünler. Şuralarda boşluklar var. Oraları kapatacağız arkadaşlar. Oraları kapatacağız. Hadi selamünaleyküm herkese. Allah'a emanet olun.